Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gobu. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. 1000 aboneye yaklaştık. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve Discord'da çok güzel ayarlar yaptık. Aşağıdan da Discord'a gelmeyi kesinlikle unutmayın. Bugün yanımda Sercan abi var. Sercan abi neredesin?
Ne var?
Bugün ne oluyor benim için? Sana hani hasar aldıkça böyle şey yapıyoruz, küçülme çektik.
Ne oluyor? He?
Biz de şimdi her dakika küçüleceğiz, haberin olsun ha.
He? Ya birader ben küçülemem.
Elmamı çaldın? Nasıl küçülemem ya? Çıktı, oyundan çıktı ya. Ama abi sensiz oynayamam ki ben.
Şaka şaka, hadi geldim hadi.
Peki. Bizim bir...
Bak Iron Golem'imiz var. Iron...
Abi bir şey diyeceğim. Biz çok mu küçüldük? Bana mı öyle geldi?
Birader ben artık herhalde bloktan bloğa atlayayım. Ha atlıyorum, okey. Ama çok az kaldı, atlayamayacağım yakında.
Abi sıkıntı olacak gibi o, haberin olsun.
Hemen şey. Bu arada öldüğüm zaman da galiba düzelmiyor.
Haberin olsun.
Haberin olsun, önceki gibi değil.
Nasıl ya?
Bayağı.
Abi o zaman bayağı sıkıntı çekeceğiz biz. Böyle olmaz. Biz nasıl survival yapacağız ya?
Hı hı. Ben bloklarımı topluyorum birader, ben bilmem.
Toplayayım abi de sıkılsın ya. Ben burada kalayım. Hemen şurada.
Şöyle hemen hop hop yapıyorum.
Peki bana da bir tane balta yapmayı. Yemin et. Ben de sana ekmek vereyim. Ekmek yer misin?
Tavuk var kardeşim.
Ya kendine almış tavuğu arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bizi hiç vermek yok. Biz zaten taş yiyelim değil mi abi? Eyvallah ya.
Birader bak kendi tavuğunu kendin getir ya. Ben mi vereceğim sana her seferinde?
Tamam ya, ekmek yaptım. 63 tane ekmek var. Kıskan. Ekmek daha güzel. Ekmek arası tavuk daha güzel tabii ki de. Abi.
<laughs> Ah hayır.
Abi.
Küçüldük.
Crafting table kadar ucuna. Golem keselim mi abi? Ne diyorsun?
Gobu bu boyla neye kesiyorsun? Bunun üzerine tırmanamıyoruz ki.
Aa, şey yaparız. Yarım blok yaparız. Ne diyorsun?
Bunu gömelim.
Ne yapalım?
3 blok aşağı gömelim bunu.
Şurayı bir kapat. Ha, tamam.
Peki 3 blok aşağı gömelim gel.
Tamam olur. Daha mantıklı. Sen var ya. Bak bazen var ya. Abi, ne olur ne olur ne olur.
<laughs>
Arkamdan vur bir şey yap ne olur. Hayır, hiçbir yere de çıkamayacağım ki.
Abi Gobu öl gel.
Ah be abi, ölmeyeceğim ki.
Peşini bıraktı galiba he.
Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Hayır ölmeyeceğim.
Peşini bıraktı galiba.
Sanmam.
Bıraktı bıraktı.
Hazır mısın bak? Her şeyi yapacağım. Öldüremeyeceğim.
Birader çok hızlı <clears throat> küçülüyoruz ya.
Öldüremeyeceğim. Ben şu anda şey kadarım. Çimler kadarım abi, haberin olsun. Yarım basamağa bile çok zor çıkıyorum.
Ben şurada vursam ne olur buna?
Aa, yarım basamağa çık. Tam çıktım.
Ama bloğun altındaki adama da vurulmaz ki ya.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Ben yarım basamağa niye çıkamıyorum?
Yarım masa açık. He, boyun yetmiyor.
Biz bunu nasıl öldüreceğiz biliyor musun abi? Sürekli öleceğiz, dirileceğiz. Öleceğiz, dirileceğiz. Öleceğiz, dirileceğiz. Aa sen normal boyuttasın. Ben keseceğim. Abi ölmezsen koşuyorum peşinden. Allah'ım bir bloktan atlarken düşüyorum ya. Abi ben gelemiyorum oraya.
Aa, attım sana merdiven attım.
Ne attın? Ha, merdiven atmış. Allah razı olsun abi. Merdiveni koyabilir miyim artık? Abi merdiven koyamıyorum, niye?
Oraya koyamazsın belki. Yandaki yeşil blokları dene.
Tamam deniyorum. Geldim abi. Selamünaleyküm.
Hop aldım demirleri. Ne oldu?
Al abi de ben... Abi yanıma bir gelir misin?
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Abi. Blok kadarım, attığım blok kadarım abi.
Dur şuradan bir tane demir kazma yapalım.
Aa, o kadar fall damage yiyorum ki. Öf öf. Hadi beni bul abi.
Benim videoda ben yok oldum direkt baba.
Abi beni bulabilir misin?
Ben direkt yok oldum. Ne?
Beni bulabilir misin?
Seni mi bulacağım?
Beni bulabilir misin?
Dur bakayım arayacağım seni neredesin? Yakındasın işte buradasın. Ses, yemek yediğin sesi geldi bana.
Ya. Abi bana şey yapar mısın? Ben yapamıyorum da.
Ne?
Yapabiliyorum bir dakika. Crafting table ve kafamdan büyük ya Allah'ım. Şöyle miydi? Evet böyleydi. Sen harika bir detaysın ya. Tamam şöyle yapacağız. Aynen böyle yapacağız. Şöyle şöyle şunu koyacağız. Hatta şöyle yapsak.
Gobu yok oldun.
Abi Allah'ın emri artık.
Gobu yok oldun.
Abi yapacak bir şey yok be abi. Abi be abi.
Lan neredesin?
Aa ne oldu? Ben bug'a girdim ya. Şöyle yukarı çıkayım da arkadaşlar. Çıkamıyorum ki. Ya ne oldu? Kaldım ben böyle bug'a girdim.
Aha sıkıştın sen orada. Öldün.
Ya Allah Allah. Hasbinallah. Abi hızlıca şey yapalım mı? Sen benden küçük müsün şu anda?
Ne?
Double. Double. Double.
Bak. Kapıyı açar mısın? Sayın bezmenler.
Abi çok double'sın şu anda. Çok hoşuma gitti bu.
Hadi gel madene gidelim.
Şey yapalım mı abi? Ben bir gün bebek olayım.
Bebek mi olacağım?
Beni şey yapmaya çalış. Nasıl diyeyim sana? Avutmaya çalış böyle. Beni yerimde tutmaya çalış.
Yeniden mi tutayım? O ne demek?
Ha, yani şey, bana bebek bakıcılığı yap yani.
Oldu.
<laughs> Ne oldu?
Başka derdin var mı?
Beni zapt edebilir misin?
Ben seninle uğraşmam.
Niye ya?
Uğraşmam birader, bana ne ya?
Ya Allah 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 Allah. Arkadaşlar bak yani. Görüyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar niye uğraşayım?
Niye uğraşmıyorsun abi? Video fikri var.
Uğraşmam için bana bir sebep verin.
Abi bir tane sebep bulabilirsem getireceğim hemen bir dakika.
Yok.
İğrençti farkındayım ama olsun, yapacak bir şey yok. Ama ben bir sürü odun aldım orada.
Burayı bile keser ya. Burayı bile keser yani. Koymaz da burayı.
Yok <laughs> koyacağım bu. Bu arada koyacağım. Bu iğrenç espriyi yani kötülemeyin beni ne olur ne olur ne olur ne olur. Bu arada gözlüklü halimi beğendiniz mi? Sercan abi ayıp oluyor yalnız.
Birader bak, videoyu akşamın bilen kaçına çekiyoruz. Tamam mı?
Ha.
Ne gözlüğü bu?
Akşam mı çekiyoruz şu anda? Akşam değil ki abi şu anda. Saate baktırdım bana arkadaşlar, ben uykuluyum biliyor musunuz arkadaşlar yani.
Sus. Akşam. Gobo.
Ne? Sen ne anladın?
Kardeşim kendine iyi bak, ben bir blok sonra yokum.
Aa, bir şey bassana abi. Abi. Bak abi bak bak. Bak bak sana tavuk vereceğim bak bak.
Tavukla aynı boydayım.
<laughs> En sevdiğin şey tavuk değil mi senin?
Hadi tavuk yiyelim.
Tamam peki bu bloktan atlarsan ne olur abi?
Hangi bir buradan mı?
Evet.
Atlıyorum, hazır mısın? Aa!
Kaç canın gitti?
1,5.
1,5 canın mı gitti?
Dur bak ben biraz daha küçüleceğim. Küçülmemek için buraya bir tane merdiven koymam lazım. Bakalım ne kadar olacağım, hazır mısın?
Merak ediyorum şu anda. Çok merak ediyorum. Acaba ne kadar daha küçülebiliriz? Özenles sen küçüldün mü? Yok küçülmedin.
Yo, bekliyorum, küçülmeyi bekliyorum.
Allah'ım işine bak. Aa yok oldun abi.
Aha. Evet, direkt yok oluyorsun ya.
Ya Arkadaşlar bu paket bozuk mu ya? Biz de böyle zevkini çıkaralım o zaman. Ne yapalım? Peki. O zaman şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ben kaldım böyle.
Abi öldür kendini. Bunu tehdit olarak algılama.
Öldüremiyorum.
Kill çekelim dur.
Öldüremiyorum.
Kill by troll. Öldün mü?
Ölmedim. Dondu böyle.
Nasıl ölmedin ya? Abi bir çık gir istersen hani.
Öyle yapıyorum.
Aa, server gitti.
Sunucu alev attı.
Niye böyle bir şey oldu? Evet arkadaşlar az önce bir sıkıntı oldu. Biz bir taklaya geldik. Sunucu bir çöktü. Haberiniz ola.
Sunucu yandı yandı arkadaşlar. Alev aldı.
Bayağı bir yandı. Normalde boyumuz bu şekilde başlıyor ve dakika küçülüyor. Haberiniz olsun. Abi küçülüyoruz bak zaten. İttirip kaptırma beni. Şurada şey var mı?
Birader bak yani benim şeyimi sen karışıyorsun. İttirip kaldırma beni diyorsun ya bir de.
Abi ama öyle değil mi be? Ben büyük olmaya çok alıştım ama böyle olmaz abi. Her videoda büyük oluyoruz ya. Her videoda büyük oluyoruz.
Birazdan küçülürüz, birazdan küçülürüz.
Bilmesek mi ne olur ya. Bu halimiz çok güzel bence. Burada sandık yok mu?
Minecraft böyle daha güzel değil mi?
Evet çok daha güzel. Burada ne yaptım ya ben?
Sus. Sus. Güzel değil.
Niye? Tamam ya. Bence demir golemi hemen keselim abi.
Tamam keseriz şimdi.
Niye? Aa, ne belim ağrımış ya.
Ben balta yaptım bir tane. İkimize yani.
Tamam.
Bir tane kazma yapayım şöyle.
Nice nice nice. Sercan abi helal. Yaptım peki?
Taşıyorum. Yine taşıyorum ya.
Taş mı yaptım peki?
Yine taşıyorum birader. Yeter artık. Taşımak istemiyorum ben artık ya. Neredesin?
Buradayım. Oo, Sercan Başkan oley. Sercan Başkan oley. Abi geliyorum.
Hadi git şeyi öldür. Iron Golem'i öldür.
Gelsin buraya. Ağzını burnunu kıracağım onun.
Geleyim mi yardıma?
Yok abi. Ben bunu döverim.
Alright.
Ben bunu döveceğim.
Alright.
Ben bunun ağzını burnunu böyle pat pat. Böyle nasıl tokatlıyorum ama görüyor musun bak nasıl tokatlıyorum. Abi helal olsun.
<laughs>
Yani bana o kadar şey verdikten sonra asla bunun lafını asla ama bak asla bak. Ya niye gülüyorsun ya? Ben iyi bir şey söylüyorum sen gülüyorsun ama. Ama ya. En çok merak ettiğim şeylerden birisi bu evin içinde ne var? Bu evin içinde sadece demirci masası mı var?
Ne var?
Gerçekten. Başka hiçbir şey yok mu?
Evet.
Neden?
Bu adam demirci çünkü.
Bu adam ne yapayım demirciyse?
Allah Allah. Allah Allah ya. Bu köylü bak. Yine demirci şey yok bu köyde. Bunlar niye böyle birbirine göz göze bakıyorlar ya? Niye bunlar Abdülbaki'ye benziyor bir de?
Bu abi Abdülbaki bence şeye benziyor. Köylülere benziyor. Ne dersin?
Bence Abdülbaki köylülerden gelme.
Ama ekmek buldum. Elma buldum. Oh, ekmek arası elma. Hiç yedin mi abi?
Bir karısı elma ne ya?
Hiç yedin mi abi?
Yemedim.
Ben de yemedim, o yüzden soruyorum yedim mi diye zaten. Ben gidiyorum abi ya. Sıkıldım. Tavuk var burada. 3-5 tane tavuk keseyim de.
Tavuk mu?
Ha yiyeyim.
İşte onu demeyecektim dostum.
Niye? Direkt yanıma ışınlanıyorsun değil mi?
Tavuk her şeydir. <laughs>
Aa, aile her şeydir ha.
Yakaladınız mı inciyi arkadaşlar? Sercan abinin bu kadar çok sevmesi. Aa!
Ha, ne oldu? Tavuğum var.
Abi ben sana tavuk verecektim. Nimet yere atılmaz abi.
Ne yapayım birader? Ağzına mı sokayım direkt?
Minecraft'tayız tamam ama. <laughs> Keşke. Aslında ikizken öyle bir şey oluyor. Rahat rahat yiyebiliyoruz ama Minecraft yapacak bir şey yok.
Rahat rahat mı?
Evet.
Bir saatte yemek yiyoruz ya arkadaşlar.
Hayır ya, bir saatte yemek yemiyoruz.
Resmen şiddet yani. Şiddet zoruyla bana ikiz kart çektirtiyor. <laughs>
Ha abi ama bak izleyici istiyor.
Seni öğrenen benim bu arada.
İzleyici istiyor. Bu arada cidden bana seriyi söyleyen sensin bunu yapalım diye.
<laughs> Sana lafını.
Peki bana niye lafını ediyorsun abi?
Lafını edemiyorum. Çünkü inanırım.
Peki ben buradan böyle demirleri alsam ne olur? Biz hala küçülmedik niye?
Ne olur? Ne?
Biz küçülmüyoruz niye?
Küçülüyoruz küçülüyoruz. İlk başladığımız boyutta değiliz.
Hiç fark etmedim ki ne.
Bende de pek alat. Bak gördün mü nasıl küçülüyoruz?
Abi ne oldu? Ben küçülmedim.
Biraz küçüldük işte.
Ama küçüldük.
Ben küçüldüm. Ben niye küçüldüm?
<laughs> Dur dur, aynı boyuz tamam.
Sen de küçüldün.
Pardon, özür dilerim. Özür dilerim abi. Gerçekten özür dilerim. <laughs> Bilerek yapmadım. <laughs>
Şimdi buradan elmas bulamadık bak Gobu. Önceki yerde elmas bulduk. Burada bulamadık birader. Ne yapacağız?
Abi elması bulduk sayalım bence. Çünkü yetti daha yani o elması bulmak bizi ya.
Daha bir tane elmas bulduk ya. Ne bulduk ya?
Abi bir tane elmas, bir tane elmas, elmas dediğin şey veli nimettir, bilmiyor musun?
Değildir.
Nasıl değildir ya? Şey yapacağım mı?
Ne? Fırınlık.
Fırın yaparsan sana elmas bulacağım.
Tamam hadi buluyorum.
Fırın yaparsan elmas.
Hazır mısın?
Fırın yaparsan elmas bulacağım.
Yapıyorum hadi çabuk. Çabuk elması bul sen.
Neyse game mode geçmeyeceğim. Game mode geçecektim de vazgeçtim.
Dur bakayım. Ha, yaptım.
Abi daha küçüldük. Abi şunları koyalım o zaman. Bunlar pis. Biz kaçıncı kattayız?
Tamam.
46'dayız abi biz. Oha.
Giriş katında diyorum şimdi.
Bir şey diyeyim mi? Ben direkt şey yapacağım. Zaten iki tane şey yapabiliyoruz abi. Şey deyip dur. İki tane balta yapabiliyoruz. Şey kazma yapabiliyoruz. Ben direkt bir tane kazma yapıp en aşağı iniyorum 11. kata. Haberin olsun.
He.
Ha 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 haberin olsun. Ne yapan ya?
Yemek yiyeyim de gör.
Afiyet. Afiyet abi. Afiyet. Ben hemen bir tane kazma yapıp. Abi niye ondan?
<laughs> Ben iniyorum aşağı, hadi görüşürüz.
Ben gidiyorum abi. İndim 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 indim. En hızlı elmas bulan kazanıyor mu?
Kazanıyor.
Nesine?
Aşağıya kardeş.
Her şeyine kardeş. Arkadaşlar hala videoya like atıp abone ol, videoya abone olamıyorsunuz biliyorum. Yorum atmayan varsa da bak hızlıca aşağıdan yorum atarsanız çok sevinirim. Yorumlar benim için çok değerli ve her yoruma da olabildiğince kalp atmaya çalışıyorum. Her yoruma da olabildiğince güzel şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve annem arıyor. Efendim anne. Geldim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Selamünaleyküm.
Çok büyük, çok büyük bir madene düştüm. Elmas yok ama.
Niye?
Bilmiyorum. Gel tape at istiyorsan.
İpi atmayacağım.
Sen bilirsin.
Atayım mı? Attım tamam. Tep at.
Ya atma. Atma. Daha geçti geçti. Daha geçti.
Attım ki. Ki bana ne bana ne bana ne bana ne. Abi bir şey diyeceğim. Biz buradan
Kocaman burası lan. O 1.16.5 nasıl böyle bir yer olabilir?
ben böyle bir yol yapıyorum abi.
Gobo.
Efendim abi.
Kardeşim yolun sonuna geldik.
<gasps> Abi harbiden bir şey diyeyim mi? Elmas bulasıya kadar öleceğiz gibi ha.
Yolun sonuna geldik. Bir dakikadan az süremiz var. Hemen hızlı bir şekilde bulmamız lazım.
Ha, son anda he. Şşş.
İşte Minecraft projesiyiz olduğumuz için neyciyiz?
Procusu mu?
Ha, projesi. <laughs> Abi bir şey diyeceğim.
<laughs> Ne var burada?
Orada bir şey yok. Orada bir şey yok. Orada bir şey yok abi.
Burada lav yatağı var ama devamı.
Abi yoktur. Ben devam ediyorum baya.
Hadi düşür dur.
Hayır, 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 hayır. Hayır abi. Hayır, hayır, neden böyle bir şey yaptın?
Baby.
Hayır ya.
Baby.
Ölmeyeyim ama suyun yok mu?
<laughs>
Ya. Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
He. Zaten yok olacaktık birazdan.
Sen bittin. Sen bittin. <laughs> Peki bir şey diyeceğim.
Yok olacaktık birazdan.
Bu
Bari ölümün benim elimden olsun.
ölümüm senin elinden mi olsun? Ne kadar ayıp ya.
Evet.
Ne kadar ayıp ya. Ben bu adamla ne çekiyorum ya?
Evet.
Sercan abi.
Hı.
Elmas bulamamıza mı ne diyorsun? Bulamamamıza. Bulamamamıza.
Hmm. Hmm. Ne diyorum, ne diyorum, ne diyorum.
Biz elmas avcıları olarak elmas bulamadık. Yazık.
Zamanımız oldu bir de bulamadık ya. Sen dur bana tep atmışsın değil mi?
Evet ben sana atmıştım. TP serbest.
Alright. Vurma bak, vurma vurma.
Şu kadar. <gasps> Sıkıştım.
Ne oldu? Kendi kendine düştün yine.
Evet kendi kendime düştüm.
Alright. Allah'ım yarabbim ya. Ne yapmaya çalışıyor çocuk?
<laughs> Abi karşıya atlamaya çalıştım alt üstü ya. Ya şuraya atlamaya çalışıyorum alt üstü. İleri gitmişsin ki.
Hadi bak kendi taklidini yap hadi. Hadi, hadi lapis yap.
Bu sefer 12. kattı. Bir dakika 11. kattayız artık. Neresi? North burası.
Ha.
1, 2, 3. Tamam mı?
Ha.
Biraz karanlık abi. Meşalem var mı?
Meşalem.
Evet.
Dur yapayım hemen. Benim altımı kırmazsa sevinirim.
<laughs> Meşale lazım da bir tık, haberin olsun. Ha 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 ha, haberin olsun. Abi buranın etrafını kassana.
Dur önce yukarı çıkmam lazım.
Kas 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 etrafı kaz ver ha.
Kazayım mı? Hadi kazıyorum.
Hadi kaz ver etrafı hadi. Sen canımsın ciğerimsin hadi.
Hı. Hadi.
Amele işi yaptırıyorum adama ya.
Kazıyorum.
Yaşında adam.
Hadi bak kazdım hala yok.
Abi
Senin bu elmas taktiğini yine çürüttüm.
bir şey diyeceğim bak, sen yokken hep çıkıyor tamam mı?
Çalışmıyor.
Sen de bir... Aa bir tane daha lapis var lan burada. Abi lapis çıktı çünkü.
Ya ne alaka ya?
Evet lapis çıktı, o yüzden şu an kaçtayız?
Ne alaka ya?
Ya ciddiyim bak bu arada.
Ya ne alaka ya?
Lapis çıktı abi. Lapis yanında lapis çıkar mı hiç?
Alakası yok birader.
Lapis yanında lapis çıkar mı? Bana onu... Abi ben kaldım burada. Buradan bir tane <laughs> crafting table yapıyorum.
Nerede kaldın? <gasps>
<laughs> Ne oldu?
Suratıma lav geliyordu bir anda.
Gelsin abi, ne olacak? Şöyle yapsam. Ha çıkabiliyorum. Mısın abi gel.
Bu son bloktayız, fark ettin mi?
Evet fark ettim ama öyle abi.
Evet, ben yandım.
Yapacak bir şey yok.
Ben yandım, eller yanmasın.
Ben gidiyorum abi. Kendine iyi bakmanı diliyorum. Bakmazsan da ne yapayım yani.
Senin bu lapis taktiği yine çürüdü arkadaş.
Ya hayır abi çürümedi ya.
Haberin olsun da.
Senin yüzünden. Sende bir gudubetlik var.
Çürüdü birader.
Ben seninle girdiğimde hiç bulamadım.
Bende hiçbir şey yok birader. Bende hiçbir şey yok.
Senin bu taktiğin bozuk.
Değil.
Evet, son bloktayız Gobu. Bu bloktan sonra yokuz.
Evet. Bence yok olmadan burada videonun sonuna gelelim. Daha fazla bug'a girmesi çünkü sorun. Bug'a girdiğinde sıkıntı çıkarıyor. Bu gibi videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız şu an ekrana iki tane video çıktı bak. Onları izleyin. Onlara like atın. Onlara yorum atın. Bu videonun altına da özel bir yorum istiyorum. Özel yorumda ne biliyor musunuz? Küçülmek. Yoruma küçülmek yazanların hepsine kalp atacağım, yorum atacağım bak. Normalde de atıyorum ama bunlara daha fazla özenle atacağım ona göre. Ayrıca da kanala hala abone değilsiniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayın. Bakmayın mı? Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.